Adamlar resmen diyor eğlencemizi bozdun diyor Türklerle Almanlar. Hakim, savcı, polis Lassender'de. Eğlencenizi bozduysam siz de orada suç işliyordunuz. Onun için bozdum eğlencenizi. Onun için euro ceza ödeyeceksiniz bana iki ülkede. 32 senelik ceza. Bir de ayrıyeten cezaevinde yattım Almanya'da. Bir de ayrıyeten öbür ülkelere kandırdınız. Ben sanmıyorum öbür cumhurbaşkanları böyle sizin gibi eğlence yapsınlar. İşte bütün dünyanın pisliği. Türkiye'den Almanya. Siz öyle şeye eğlence diyorsanız ben de sizin eğlencenizi bütün dünyaya anlatırım yani. Evet. Hem de eğlenceyse o zaman tecavüz olmuş çocukları niye benim üzerime gönderdiniz de çocukları kandırdınız, ben tecavüz etmişim diye. Hı? Götü olanlar. Hı. Konuşsana lan sübyancı ne? Hı? Hırsız köpek.